Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle Adobe Photoshop ve Adobe After Effects kullanarak bu gördüğünüz animasyonu yapacağız. Dersin içeriğine geçmeden önce sanat ve tasarım eğitimlerini anlatacağım YouTube kanalıma abone olarak destekleyebilirsiniz. Bu tarz derslerin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenerek ve yorum yaparak desteklerinizi belli edebilirsiniz. Yani birlikte büyüyelim, birlikte güçlenelim, birlikte öğrenelim. Şimdi dersin içeriğine geçiyoruz. Öncelikle şunu unutmamak lazım. After Effects nedir? After Effects Photoshop'un hareketli halidir. Yani ben After Effects eğitimine geçmeden önce bu dersi anlatmak için temel Photoshop seviyesinde olmanız lazım ki After Effects kursunu başarıyla tamamlayanız. Şimdi burada gördüğünüz görüntü Photoshop'tan oluşturuldu. Tabi bunlar hepsini ben çizmedim. Ayrı ayrı değişik sitelerden indirdim ve bunları hareketlendireceğim. Sizlere az önce animasyonunu gösterdiğim şekilde. Bunun dosyasını da isteyenler olursa aşağıda bırakacağım Grafik Sanat Telegram kanalından ulaşabilirler. Bu P S D dosyasını. Onlar da adım adım izleyerek yaptığım animasyonu aynısını yapabilirler. Öncelikle After Effects açıldığı zaman karşımıza böyle bir alan çıkıyor. Burayı Photoshop veya da Illustrator kullananlar pek böyle yabancılık çekmeyecek. Burada gördüğünüz araçlar ve ne bileyim ekran, arayüz tasarımı olarak. Direkt derse geçtiğimiz zaman New Composition diyoruz. Burada bize bir alan seçiyor. Photoshop'taki gibi bir pencere. Buradaki ayarlar mevcut zaten. Çok detaya girmeyeceğim. Çünkü detaya girdiğimiz zaman insanların kafası karışıyor. Ben yeri ve zamanı geldikçe neyin ne işe yaradığını zaten uygulama yaparak göstereceğim. Böylelikle sizler daha hızlı bir şekilde programı kavramış olacaksınız. Ok diyoruz buraya. Gördüğünüz üzere siyah bir alan çıkıyor. Burası çalışma yapacağımız alanın içi. Burada yer alır. Burası ise proje bölümü. Yani yükleyeceğimiz görseller, JPEG'ler, logolar, yazılar hep buraya entegre edeceğiz. Bu kısımda burada yer alan görselleri buraya aktardığımız zaman Layers paneli, yani bir nevi animasyon yapacağımız alanda diyebiliriz. Yani dediğim gibi bu kısmı göstermeden durduk yere anlatamam, kafanız karışır. Uygulaya uygulaya göstereceğiz. Buralar bilindiği üzere yazıların ayarlamaları falan, buralar değişebiliyor. Burada binlerce ayar var ama ben hepsini şimdi tek tek anlatamam. Anlattığım zaman sizler öğrenemezsiniz. Yani bu bu işe yarıyor, bu bu işe yarıyor, edit şu işe yarıyor, kompozisyon bu işe yarıyor, layers bu işe yarıyor dediğim zaman insanlar uygulamada görmediği zaman unutuyor. Ben bu şekilde öğretmeyeceğim. Birçok kişi bu şekilde öğretiyor. Sanki kullanma kılavuzu. Kardeşim biz mutfak robotu almamışız ki bir kullanma kılavuzuna bu bu işe yarıyor, bu bu işe yarıyor. Biz burada sanat yapıyoruz. O yüzden programı en etkili öğrenmenin yolu uygulama yaparak göstermektir.
Şimdi burada gördüğünüz pencereye ben bir kutu çizeceğim. Niye? Size şu an After Effects'in yüzde kırklık kısmını öğretmek için. Nasıl mı ya? Sadece bir derste After Effects'in yüzde kırkını öğrenebilecek miyiz? Evet. Gerçekten öğrenebileceksiniz. Nasıl mı? Tabi bu dediğim yüzde kırkı, yani sen Hollywood'da çalışsan bu ayarı kullanacaksın. Türkiye'nin en iyi animasyon şirketinde çalışsan da bu ayarı kullanacaksın. Çünkü bu özellik After Effects'i After Effects eden en büyük özelliklerden sadece bir tanesi. Yani bunun gibi dört beş tane özellik var. Yani bildiğiniz zaten After Effects'i komple biliyorsunuz. Ben o yüzden ilk özelliğini söylemek istiyorum. Burada kutu seçtik ya. Gördüğünüz üzere buraya hemen bir kutunun e, layers'ı geldi. Yani Photoshop gibi layers düşünebiliriz burayı. Burada ya ben sizin anlayacağınız dilde anlatıyorum. Ha, belki buranın ismi farklı bir şeydir ama ben sizin anlayacağınız dilde anlatıyorum. O yüzden buna dikkat edin. Burada gördüğünüz üzere ok işareti var. Yana doğru. Tıkladığınız zaman ok aşağı bakıyor ve burada onun ekstra özellikleri çıkıyor. Burada öyle bir özellik var ki transform özelliği. Ya dediğim gibi After Effects'i After Effects yapan en büyük özelliklerinden biri. Birçok animasyon, reklam filmi, birçok Hollywood animasyonları hep buradan geçer. Hani bu ayarları kullanarak bir şeyler yapılır. Ve çünkü bu ayarlar çok temel. Ben o yüzden e, buraları çok iyi bildiğiniz zaman After Effects'i yüzde kırkını öğrendiğinizi iddia edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yapacağınız araba animasyonunu gördünüz. Ne kadar güzel. Hani temel olarak Türkiye'de onu yapanların çoğu zaten bir yerde animasyon şirketinde çalışabiliyor. Ama dediğim gibi e, o temel seviye, ileri seviye değil bu arada, o temel seviye e, ama orta seviye olarak da düşünebilirsiniz. Burada Transformers'ta tam beş tane özellik var. beş tane komut var. Bu beş tane komutun ne işe yaradığını zaten İngilizcesi olanlar hemen hemen anlayacaktır. Bu göreceğiniz kutuya hareket katmakta işe yarıyor. Örnek veriyorum. Bu kutumuz burada değil mi? Bak şu an burada e, Select Tool aracıyla bunu hareket ettirebiliyoruz. Tabi bu da seçili bir şekilde hareket ettirebiliyoruz. Burada misal en üstteki özelliğe baktığımız zaman numara var değil mi? Bu numarayı üstüne tıklayıp sağ sol yaptığım zaman, yani fareyi bırakmıyoruz. Sağ sol yaptığım zaman ne oluyor? Bakın yukarı aşağı animasyon. Yani bir hareket halinde değil mi? İkincisine bakın, pozisyon. Aynı şekilde. Sağdaki aynı şekilde. Bu, bu da aynı şekilde. Bak bir yukarı aşağı, bir sağa sol. Burada scale var. Büyütme, küçültme. Bakın sağ sol yaptığınız zaman büyütüp küçültme işine yarıyor. Burada rotation var.
Baktığınız zaman bakın döndürüyor etrafında. Opacity var burada. Anlayacağınız gibi sıfırdayken görünmüyor. yüze kadar gelene kadar yavaş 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 görünüyor. Şimdi diyeceksiniz ki e, peki biz bunları nasıl animasyon haline çevireceğiz? Burada gördüğünüz yanında saate benzer yuvarlak şekiller var. Bunların ismi, ben anahtar diyorum. İsmine tıkladığınız zaman zaten yazıyor. Key anahtar. Tıkladığınız zaman buna diyorsunuz ki buraya, yani sadece bu özelliğe e, diyorsunuz ki kardeşim şu an birinci saniyede değil mi? Evet. Dördüncü saniye geldiğin zaman bu paneli buraya getirdiğin zaman ayarla oynadığınız zaman oradan buraya bu ayar uygulansın. Yani başa aldığım zaman, boşluğa tıkladığım zaman bu hareket oradan oraya gidiyor. Bizim belirlediğimiz saniyeye göre, bizim belirlediğimiz hıza göre. Mesela ben bunu hızlandırabilirdim. Mesela bak. Bir saniye. Aynı üstü. He, mesela ben bunu hızlandırabilirdim baya. Baya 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 hızlandırabilirdim. dört saniye içinde ne oldu? Bakın. Daha da hızlandı. Bu gördüğünüz noktalara tıklayıp sol yaptığınız zaman saniyeyi o tarafa alıyorsunuz. Ama animasyonda, burada uyguladığınız animasyonda bir şey değişmiyor. Yani daha hızlı olmuş oluyor mantık olarak. Bakın. Biraz daha kısalım saniyeyi. Hop, daha hızlı oldu. Burayı ikisini seçtiğimiz zaman siliyoruz. Bu animasyonda kayboluyor. Yani şunu diyeceğiz arkadaşlar. Kutumuzu getirelim buraya. Bu gördüğünüz pivot noktasını ortaya getiriyoruz. Bu artık ortada. Merkez noktada ki mesela bunu rotate yapınca anlayabilirsiniz. Yani diyor ki bu merkezin etrafında dön. O yüzden pivot her zaman ortada olsun. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz kırmızı kutuyu nasıl bir animasyon vereceğiz? Bu burada. Tamam mı? Bunu biraz küçültelim. Bakın daha animasyon yok, küçültüyorum. Tamam. Noktalara tıklıyorum. Tıklıyorum. Hepsi şu an hazır. Beni bekliyor. Ben diyorum ki iki saniye gelene kadar e, pozisyon mesela sağa gitsin. iki saniye kadar. Sonra dört saniye kadar da dönsün etrafında. Rotation. Bakın ne oldu? Dönüyor. Çünkü ayar vermişim ya komut. Buraya geldiği zaman yukarı çıksın ya da yukarı çıksın. Çık lan yukarı. Ha, çıktı. Şimdi sekize geliyoruz. sekizinci saniyede opaklığını kısın.
onuncu saniyede küçülsün. Şimdi bir şey fark ettiniz mi? Bu gördüğünüz tüm ayarlar baştan beri yapıldı. Mesela opaklığını küçülttüm ya. Yüzden buraya gelene kadar düştü. Hani mesela buradan itibaren verdim. Buradan buraya kadar düşmedi. Niye? Bunu da göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz noktaları yerine göre açın. Tekrardan siliyorum. Hı. Sil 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 sil. Bas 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 üstüne, tamam. Pozisyonda ya. iki saniye geldiğin zaman kardeşim sen ee, buraya kadar bir gel. Sağa çekiyoruz. Ee, iki saniyede buraya kadar geldi. Tamam mı? Buradaki anahtarı açıyoruz. Diyorum ki bu dönsün. Yerinde dört saniye dönsün. Pardon. Büyüsün ya, aklım gitti. Mesela burada ya. Diyorum ki bu buradan itibaren dört saniyede bu biraz büyüsün. Bakın bu baştan itibaren büyümeyecek. Buraya gelecek, duracak, sonra büyüyecek. Sonra diyorum ki büyüdükten sonra bu saniyeden itibaren dönsün. Bir süre dönsün. iki saniye dönsün yani etrafında. Dönüyor, tamamdır. Bakın baştan itibaren dönmüyor. Boşluğa basıyorum. Tamam, geldi. Büyüdü. Döndü. Tamam. Döndükten sonra diyorum ki buna opaklığını kıs diyorum. Bitir diyorum. Sıfır yapıyorum. Bu saniye kadar. Geliyor, geliyor, geliyor. Büyüyor. Dönüyor. Buradan sonra da yok oluyor. Sonra tekrar diyorum. Aç. Opaklığını. Geliyor. Büyüyor. Dönüyor. Yok oluyor. Tekrardan geri açılıyor. Şimdi bu temel animasyondur. Gördüğünüz üzere. Yani siz bunların nasıl kullanıldığını az çok anladınız. Daha farklı ayarlar da var. Yani ama ben şu anlık sadece bunları göstermek istiyorum. Şu anlık. İlerleyen aşamalarda ekstra bunlarla ilgili içinden farklı ayarlar gösterebilirim. Ama animasyon temel olarak budur yani. Bu şekilde hareket ettiriyorsunuz. Buraları anladığınıza göre, ki öyle varsayıyorum. Anlamadıysanız tekrardan başa sarıp izleyebilirsiniz. Ya da yorum yapabilirsiniz. Yorum kısmına ben zaten bakıyorum. Yani yorumunu kaçırdığım bir insan yok. Kesinlikle yorum yapıp ben direkt cevap verebiliyorum. Birkaç gün içinde.